Geçmiş zamanda genel kaideleri ve kuralları gördük. Cümle yapma, soru yapma, olumsuzluk yapma şeklinde. Şimdi alıştırmalar üzerinde gördüğümüz kuralları test edelim. Yine bize verilen kelimeler var ve aşağıda geçmiş zamanda tamamlamamız gereken cümleler var. Ne yapıyoruz? Her zaman anlama bakıyoruz ve kelime kelime parçalayarak gidiyoruz. Bakalım ilk örneğimizde Mr. Mentor lentil soup for dinner. Yani akşam yemeği için, for dinner. Akşam yemeği için mercimek çorbası. Mr. Mentor akşam yemeği için mercimek çorbası ne yaptı diyeceğiz? Cooked. Sonuna ed eki getiriyoruz, doğru mu? Mr. Mentor cooked lentil soup for dinner. Akşam yemeği için mercimek çorbası pişirdi. Cook kelimesi düzenli bir fiil olduğu için pişirdi, d ekini ed eki olarak getiriyorduk. İngilizce'deki pastlık eki yani geçmiş zaman eki ed ekini getirmem yeterli. Bir sonraki cümle bir soru cümlesi bakın. Geçmiş zamanda İngilizce'de soru cümlesi yaparken yardımcı fiil olarak bütün öznelerde kullandığım yardımcı fiil fix'ti. O yüzden işim kolay. Başa you'dan önce did yazmam lazım, doğru mu? What did you? Sen ne yaptın? Ama ne yaptın değil, yapmak yok. Elimde bir fiil yok henüz. For breakfast today. Yani bugün kahvaltıda ne pişirdin diyemeyiz artık. Cook'u kullandık çünkü. Kahvaltıda ne yedin diyebiliriz ama, doğru mu? What did you eat for breakfast today? Bugün kahvaltıda ne yedin? Biz kahvaltıda diyoruz ama İngilizce'de bunu söylerken da d yerine for ifadesini yazmak zorundayım. For dinner. Akşam yemeği için şunu yaptı ya da akşam yemeğine şunu yaptı. Kahvaltıda şunu yedi. Kahvaltıya ne pişirdin gibi burada for ifadesini kullanıyoruz. For dinner, for breakfast. Üçüncü örneğimize bakalım. The migrants never to their homeland. Göçmenler asla. Asla ifadesi geldiği zaman arkadaşlar olumsuzluk da gelmiş oluyor aslında. Yani devamına olumlu yazıyoruz yazıyı. Yani görüntü olarak olumlu ancak anlam olarak olumsuz. Tıpkı geniş zamanda yaptığımız gibi. I never smoke. Ben asla sigara içmem. Smoke yazıyorum ama never olumsuzluğu da getiriyor. Peki homeland ne demek? Homeland ifadesi arkadaşlar ana vatan, ana yurt demek. Öz yurdu yani.
Göçmenler asla öz yurtlarına ya da ülkelerine, ana vatanlarına. Bakın yukarıda verilen kelimelerde yine benim için en makul olanı return kelimesi, yani geri dönmek demek. Bir yere geri dönmek ya da bir şeyi geri iade etme anlamı da var. Bu durumda the migrants never returned to their homeland. Yani ana vatanlarına asla geri dönmedi. Yine sonuna ed ekini getiriyorum. Çünkü return ifadesi de arkadaşlar düzenli bir fiil. Sonuna ed eklemem yeterli. How much money you last year? Kaç para? How much money? Sen geçen sene. Sen geçen sene kaç para? Ne olabilir? Yukarıda yine verilen fiillerden save fiili biriktirmek. O zaman ne diyebilirim? Geçen sene kaç para biriktirdin? How much money did you save last year? Geçen sene ne kadar para biriktirdin? Soru cümlesi olduğu için başa did yazmam yeterli ve özneden sonra da fiili yalın halde getiriyorum. Burada sonuna ed eklemiyorum çünkü bu bir soru cümlesi. Turkish Airlines all flights due to bad weather. Türk Hava Yolları tüm uçuşları, bakın all flights tüm uçuşlar, due to şuna bağlı olarak ya da şunun yüzünden, ne yüzünden? Kötü havaya bağlı olarak, due to bad weather. Kötü havaya bağlı olarak tüm uçuşları ne yaptı deriz? İptal etti deriz, doğru mu? Yukarıda verilen kelimelerden cancel ifadesi iptal etmek demek ve o da bir düzenli fiil, yani sonuna ed alabiliyor. Turkish Airlines cancelled all flights due to bad weather. Kötü havaya bağlı olarak tüm uçuşları iptal etti. More than half of the students the exam. Arkadaşlar öznemiz bakın biraz daha çetrefilli. More than half of. Yarısından fazlası. Neyin yarısından fazlası? Of nın nun demek. More than half of the students. Öğrencilerin yarısından fazlası the exam, sınav. Ne olabilir peki? Öğrencilerin yarısından fazlası ve sınav. Bakın yukarıdaki kelimelerde fail ifadesi sınavdan ya da bir imtihandan ya da herhangi bir denemeden kalmak. Yani bu sadece sınav olması gerekmiyor. Bir şeyi başaramamak ya da bir şeyden kalmak demek. O zaman yine fail ifadesini kullanacağız. More than half of the students failed the exam. Sınavdan kaldı. Bakın biz sınavda kaldı ya da sınavdan kaldı diyoruz. Ancak fail ifadesinin devamına herhangi bir ek getirmeme gerek yok. In, on, from gibi herhangi bir şey yazmıyorum. Fail ifadesinin sonuna başarısız olan şeyi doğrudan yazmam yeterli. Ve ed aldı çünkü bir düzenli fiil.
He, his promise. O, onun sözünü. Promise arkadaşlar söz vermek demek, söz demek yani. O sözünü, his promise sözünü ne olur peki? O sözünü tuttu ya da tutmadı diyebiliriz, doğru mu? İki türlü de söyleyelim. Bakın yukarıdaki verilen fiillerden keep fiili tutmak demek. Normalde muhafaza etmek, korumak birçok anlamı var. Ama keep klasik anlamıyla tutmak anlamı da var. He kept his promise. Bakın keeps diyemedim. Çünkü düzenli fiil değil, ed eki almıyor. Ben bunu dönüştürüyorum. İkinci hali kept. Kept ifadesini kullanmak durumundayım. He kept his promise. Sözünü tuttu. Peki sözünü tutmadı dersek olumsuzluğu nasıl yapıyorduk? Didn't. He didn't keep his promise. Çünkü olumsuzluk anlamı geldiğinde fiili ilk haline geri çeviriyorum. Yani klasik mastar halde, yalın halde yazıyorum. Herhangi bir dönüşüm ek yapmıyorum. Son örneğimiz. Son örneğimiz birazcık daha farklı, dikkat edin. Çünkü ortada bir özne yok. Yani bir kişiye sormuyorum bunu. Bu sorunun muhatabı belli değil. Mesela kim kahve ister? Bunu geniş zamanda bu tarz örnekler görmüştük. Kim kahve ister? Ya da bu şirketi kim yönetir demiştik. Doğru mu? Soruyu sorduğumuz bir özne yok, belirtmedik. Burada da kek kim? Kim kek? Ne söyleyebiliriz? Keki kim yedi diyebiliriz. Doğru mu? Geçmiş zamanda böyle bir soru yapabiliriz. Burada yine eat ifadesini ikinci haliyle yazmak zorundayım. Çünkü kim yedi diye soruyorum. Who ate the cake? Eat ifadesinin ikinci hali ate arkadaşlar. Çünkü düzensiz bir fiil ve sonuna ed almıyor. Ve burada herhangi bir özne olmadığı için o yüzden did gibi bir yardımcı fiil kullanamadım. O yüzden fiili birinci haliyle değil ikinci haliyle yazıyorum. Yani son gördüğümüz örnek ilk örneklerden biraz daha farklı. Who ate the cake? Keki kim yedi? Çünkü burada herhangi bir özne belirtmeksizin soyut bir soruyu soruyorum. Ve bu soyut soru sorma tarzını şimdiki zamanda, geniş zamanda ve bu videoda gördüğümüz geçmiş zamanda hepsinde bu şekilde uygulayabiliyoruz. Bir sonraki videomuzda da yine Türkçeden İngilizceye geçişli olarak geçmiş zamanda cümleler yapmayı deneyeceğiz.